Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 tane birbirinden farklı ve etkileyici bütçe ve gerçekleşen verilerin karşılaştırmasını yapabileceğiniz bu grafikleri nasıl hazırlayabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Hazırladığım örnekte 2024 yılına ait bütçe ve bu bütçeye göre gerçekleşen değerlerin karşılaştırmasını farklı grafiklerle görselleştirdim. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için şuradaki verilerimi alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Öncelikli olarak 3 grafiğimizin hazırlanmasına yardımcı olacak alt verileri hesaplayalım. Nedir bunlar? Şuraya geliyorum. Şuraya açacağım. Öncelikle şu başlıkları hesaplamamız gerekiyor. Ben bu başlıkları alıyorum. Ctrl C, Ctrl V diyorum. Şuraya alıyorum. Şimdi sırasıyla hesaplama yaptıracağız burada. Nasıl bir hesaplama? Hemen şöyle sırasıyla alayım ben bunları. Ctrl C, Ctrl V. Şöyle göstereyim. Şuraya tıklıyorum. F3 birleştir, çift tırnak boşluk V boşluk çift tırnak birleştir F2. Enter diyorum. Ve bunu sağ tarafa doğru çektiriyorum. Bütçe ve gerçekleşen değerleri burada almış olduk. Bir sonraki gerçekleşen büyükse bütçeden formül şöyle olacak. Ctrl C, Ctrl V. Formülümüz şu. Eğer F3 büyük veya eşit F2 ise F3, değilse yok say. Enter diyorum. Bunu sağ tarafa doğru çektiriyorum. Şimdi gerçekleşen küçük bütçe ise bunu alıyorum. Ctrl C, Ctrl V. Formülümüz şu. F3 küçük F2 ise F2 değilse yok say. Bunu sağ tarafa doğru çektiriyorum. Şimdi temel dediğimiz ise şöyle. Birebir F2 alıyor. Ctrl C, Ctrl V. F2 dediğimizde bütçe. Bunu da sağ tarafa doğru çektiriyorum. Fark ne? Fark ise F3 eksi F2. Yani gerçekleşenden bütçeyi çıkarıyor.
Fark artı dediğimiz Ctrl C, Ctrl V. Eğer F8 büyük eşit sıfırsa, yani şuradaki fark sıfırdan büyükse F8 değilse yok say. Yani farkın pozitif olanlarını alıyor. Fark eksi dediyse Ctrl C, Ctrl V. F8 küçük sıfırsa F8 değilse yoksa, yani farkın negatif olanlarını alıyor. Maksimum dediğimiz Ctrl C, Ctrl V. Şuradaki bütçe ve gerçekleşen değerlerin en büyüğünü alıyor. Tersi dediğimiz ise Ctrl C, Ctrl V. Farkın negatifini alıyor direkt. Bunların hepsini sırasıyla kullanacağız. Buradan görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Biraz sonra şuradaki alanları da eşitleyeceğiz. En büyük Temmuz. Temmuz'a göre şöyle eşitleyelim. Artık grafiklerimizi yapabiliriz. Bunun için ilk grafiğimize geçelim. Şu alanı seçiyorum. Ekleye geliyorum. Buradan şu grafiğimi seçiyorum. Kümelenmiş sütun. Bunu biraz şöyle aşağı alacağım ve büyüteceğim. Grafik başlığımı kaldıracağım. Şu eksenleri kaldıralım şuradaki. Daha sonra grafiğimi seçiyorum. Veri serisini biçimlendir. Buradan bunu 100 yapıyorum. Şurayı da 100 yapıyorum. Üst üste gelmesini sağlıyorum. Daha sonra şunu seçtim. Dolguya geliyorum. Dolgusunu düz dolgu. Daha önce ben yeşil yapmıştım. Şimdi şöyle açık mavi yapayım. Tabi şunu açık mavi yapacağım. Şunu ise dolgusu olmayacak. Çizgisini düz çizgi, onu da koyu mavi ve biraz kalın yapalım. 3 olsun. Şunları seçiyorum. Biraz kalın yapıp büyüteceğim. Siyah olsun. Şunlar da kalın olsun, siyah olsun ve biraz büyük olsun. Şu 10 olsun. Bunlar 11 olsun.
Şurası çok görünmüyor. Bu yüzden şunu tekrar seçiyorum. Veri serisini biçimlendir. Dolguya geliyorum. Şurada transparanlığını biraz artıracağım. Ki şu arkadaki çizgi görünsün. 30 iyidir. Şimdi bu yaptığımız hesaplamaları grafiğimize ekleyelim. Bunun için grafiğime geliyorum. Veri seç diyorum. Ekle. Şunu alıyorum. Değer olarak da şurayı. Tamam diyorum. Tekrar ekle. Bu sefer bunu alıyorum. Değer olarak ise şunları alıyorum. Tamam diyorum. Bunları kapatıyorum. Daha sonra sağ klik grafik türünü değiştir diyorum. Şu ikisini şu çizgi grafiği yapacağım. Tamam diyorum. İlk çizgimi seçiyorum. Buradan veri etiketlerinden üste ekliyorum. Daha sonra veri etiketlerimi seçiyorum buradan. Veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Hücrelerdeki değer diyorum. Şunları alıyorum. Şurayı. Tamam diyorum. Bunları kırmızı yapacağım. Kalın yapacağım ve biraz büyük olacak. Şimdi şunu seçiyorum. Tekrar şuraya geliyorum. Buradan veri etiketleri yine üstte diyorum. Etiketlerimi seçiyorum. Veri etiketlerini biçimlendir. Tekrar hücrelerdeki değer yine şu alan. Tamam diyorum. Bu sefer bunları mavi yapacağım. Ya da yeşil olsun. Koyu yeşil. Kalın yapıyorum. Biraz büyütüyorum. Şunun gibi. Daha sonra şu çizgilerimi tekrar seçiyorum. Buradan çizgi yok diyeceğim. Şunu da bu şekilde. İlk grafiğimizi tamamlamış olduk. Şunları silmem gerekiyor tabi. Şunlar olmayacak. Sadece bu ikisi kalacak. Son bir işlemimiz daha kaldı. Şurayı gizlediğimizde grafiğimizin yerini ayarlayalım. Şöyle şimdilik gizleyelim bunu. Daha sonra yine açacağım burasını. Tabii şunu şöyle yapalım. Şurasını seçelim. Grafiğimizi şöyle ayarlamaya çalışalım buraya göre.
Kenarlığı ve dolgusu olmasın. Şimdilik böyle kalsın. Daha sonra diğer grafiklerimizi ekleyince burasını düzenleriz. Şurada bir şey fark ettim. Şöyle şunu kaldırmam gerekiyor. Aynı şekilde şunda da gereksiz bilgi var orada. Şimdi daha iyi oldu. İkinci grafiğimize geçelim. Bunun için bu verilerimi yine seçiyorum. Ekleye geliyorum. Buradan çizgi grafikleri seçeceğim. Şöyle şuraya göre ayarlayacağım bunu. Biraz daha küçük yapacağım boyunu. Çünkü ikinci bir grafiğimiz daha olacak burada. Grafik başlığını kaldıralım buradan. Başlık olmasın. Şunlar da olmasın. Diğerleri şimdilik olsun. Grafiğimizin bütçesi kırmızı olsun. Rengi. Ana hattı kırmızı olsun. Gerçekleşenin ise yeşil olsun. Koyu yeşil. Şöyle. Yine bunları kalın yapalım, siyah yapalım, biraz büyütelim. Bunları da kalın yapalım, siyah yapalım, biraz büyütelim. Biçimden dolgusu olmasın, ana hattı olmasın. Şimdi şurayı açacağım çünkü şuradaki verilerime ihtiyacım var. Daha sonra tekrar kapatırız burasını. Şimdi grafiğimizin şu alan, şu iki veri arasında kalan alanını dolduracağız. Yani şuradaki gibi. Şöyle. Bunun için de şöyle yapıyorum. Grafiğime geliyorum. Veri seç diyorum. Ekle. Buradan seri adı şu olacak. Verisi ise burası. Tamam diyorum. Tekrar ekle. Seri adı şu fark. Veriler ise şurası. Tamam diyorum. Tamam. Grafiğimi seçiyorum tekrar. Grafik türünü değiştir diyorum. Şuradan birleşiğe geçiyorum ve sonradan eklediklerimizi alan grafiğine dönüştürüyorum şöyle. Tamam diyorum. Tabii bu çizgi grafik olacak. Değişmemeli burası. Şunlar. Şöyle. Şurayı seçiyorum. Veri serisini biçimlendir. Buradan dolgudan dolgu yok diyorum. Tekrar grafiğimde şu alanı seçiyorum. Yine veri serisini biçimlendir. Dolgudan şuradan desen dolgusundan şunu seçeceğim ama rengini yeşil yapacağım. Koyu yeşil.
Bunu kapatıyorum. Şöyle bir grafik oluştu. Şunları sileceğim tabii ki. İkinci grafiğimiz de hazır. Burada ne yapmış oldum ben? Bütçeyle gerçekleşen arasında kalan değerleri vurgulamış oldum. Şimdi üçüncü grafiğimize geçeceğiz ama bundan önce şunu aşağı alayım. Şuraya. Şöyle şu hizada. Hatta şöyle yapalım. Şunu bir gizleyelim tekrar. Şurayı görelim, ondan sonra yapalım. Şöyle aşağıda kalsın biraz. Tekrar bunu seçiyorum. Ekle. Yine çizgi grafikleri seçiyorum. Bu sefer şu alana alacağım bunu. Ayarlayalım bunları. Grafik başlığımız yine olmasın. Şunları silelim. Daha sonra şunları yaptığımız gibi diğer grafikteki gibi yapalım. 10 olsun. Şunlar 11 olsun. Şimdilik atladığımız bir şey yok. Grafiği bir seçeyim. Biçimden dolgusu olmasın, ana hattı olmasın. Evet, şimdilik böyle kalabilir. Şimdi tekrar açıyorum şurasını. Çünkü buradaki verilere ihtiyacım var yine. Şöyle. Şimdi şu grafiğime geliyorum. Bütçeyi seçiyorum. Bunu kırmızı yapacağım ana hattını. Diğerinde olduğu gibi. Gerçekleşeni de yeşil yapacağım. Koyu yeşil. Daha sonra şu grafiğime geliyorum. Bunu seçiyorum. Veri seçten şunu bir seçiyorum öncelikle. Tamam diyorum. Bunu da aynı şekilde seçiyorum. Veri seç diyorum. Bunu da baştan seçmiş olalım. Tamam diyorum. Tekrar grafiğime geliyorum. Veri seç diyorum. Ekle. Seri adı şu. Veri olarak ise bu. Tekrar ekle. Seri adı şu, fark pozitif. Verisi şu. Tamam. Ekle. Seri adı şu. Verisi bu. Tamam diyorum. Ekle. Maksimum diyorum. Verisi şu. Ve son olarak tekrar ekle. Şu verisi bu. Tamam diyorum. Tamam. Grafik türünü değiştir diyorum. Birleşiğe geliyorum. Şimdi bunlar çizgi grafik olacak. Aynen kalacak. Şunlar ise alan grafiği olacak. Ancak şu seçili olacak. İkinci eksen. Hepsini de aynı şekilde.
Tamam diyorum. Şöyle bir görüntü. Şunları siliyorum. Bunlarla işim yok. Bunu buradan değil de şöyle de yapabiliriz. Şunu eksenlerin tamamını seçip şöyle şuradan şunları kaldırıp sadece şunu bırakabiliriz. Grafiğimi seçiyorum yine buradan. Şuradan temeli seçeceğim. Şu alanı. Daha sonra bunu dolgusunu beyaz yapacağım. Şu şekilde. Görünmemesini sağlayacağım. Tekrar buraya geliyorum. Fark pozitifi seçiyorum. Şunu seçeceğim. Desen dolgusunu. Bunu seçiyorum ve rengini yeşil yapacağım. Koyu yeşil. Negatifi seçiyorum. Farkı. Yine dolgu olarak şunu seçeceğim. Ama kırmızı yapacağım. Tekrar şuraya geliyorum. Bu sefer maksimumu seçeceğim. Dolgu olarak da yine beyaz diyeceğim. Şunu seçiyorum ama bu sefer dolgu yok diyorum. Yalnız ben gerçekleşenin bütçeyi geçtiği kısımları görmek istemiyorum da bütçenin gerçekleşeni geçtiği yerleri görmek istiyorum. Yani kırmızı kısımları görmek istiyorum. Bunun için veri seç diyorum ve şuradan maksimumu aşağı alıyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde bir görüntü olsun istiyorum ben. Gerçekleşen nerede bütçenin altında kalmış onu görmek istiyorum. Şimdi grafiğimize son olarak etiketlerimizi ekleyelim. Yine veri seç diyorum. Ekle. Şu veri olarak bu. Tamam diyorum. Tekrar ekle. Bu veri olarak şu. Tamam diyorum. Şimdi buradan biçimden şuradan seçeceğim. Ve şuradan da etiketlerini ekleyeceğim. Üst tarafa. Bunları seçiyorum. Şuraya alıyorum. Şunu kaldıracağım tabi. Bunları kalın yapıyorum. Koyu yeşil yapacağım. Ve büyüteceğim. Şimdi aynı şekilde diğerini yapalım. Tekrar buradan seçelim. Şuradan da etiketlerini ekleyelim. Bunları seçiyorum.
Şunları alıyorum yine. Tamam. Şunu kaldırıyorum. Bu sefer kırmızı yapacağım. Kalın yapıyorum, büyütüyorum. Sırasıyla şunları sileceğim artık. Bunlar kalacak. Şunları sileceğim. Şunları gizleyebilirim artık. Bunlarla işimiz bitti. Şimdi yaptığımız grafiklerin nasıl çalıştığını görmek için şuraya geliyorum. Şuradaki formülümü alacağım direkt. Yapıştıracağım. Ctrl R, Ctrl D. Formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgileri sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.